Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika gelişmeleri aktarmak üzere sizlerin karşısındayız. Değerli izleyenler, önerimiz kapatılmak isteniyor. Türk'ün gücünü dünyaya daha gür haykırmamız için videomuzu beğenmeyi ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. Kıymetli izleyenler, Biden'dan büyük tehdit geldi. Biden, Birleşmiş Milletler'de İran'ı nükleer tehdit etti. Son dakika haberimize göre Amerikan Başkanı Biden, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu konuşmasında Amerika'nın askeri gücü bizim son çare aracımız olmalı. Dünyada gördüğümüz her soruna bir cevap olarak kullanılmamalı dedi. Amerika'nın New York kentinin ev sahipliği yaptığı Birleşmiş Milletler'in yetmiş altıncı Genel Kurulu başladı. Amerikan Başkanı Joe Biden Genel Kurul'da konuşma gerçekleştirdi. Biden, İran'ın nükleer silah sahibi olmaması için verdikleri sözü tutacaklarını vurguladı ve nükleer anlaşmaya dönmek için diplomatik çabalarını sürdüreceklerini kaydetti. Biden şöyle konuştu. İran'ın nükleer silahlara sahip olmaması için gerekeni yapacağız. İran üzerine düşeni yaparsa anlaşmaya dönmeye hazırız. Ama İran sözünde durmazsa biz savaştan çekinmeyiz dedi. Biden, bağımsız Yahudi devletine desteklerinin kesin olduğunu, ancak bunu sağlamanın en iyi yolunun egemen bir Filistin devletinin de olacağı iki devletli çözüm olduğunu söyledi. Afganistan'da yirmi yıllık savaşı bitirdik. Yönetimim daha barışçıl ve refah içeren bir gelecek için çalışmaya devam edecek ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Yeni haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.